Merhaba canım. Bugün güvenmemen gereken arkadaşlarla ilgili bir tane video çekmiştim. Hatırlıyorsun, büyük ihtimalle TikTok'tan geliyorsun. Onun iki tane örneğini vermiştim. Şimdi sizler için kocaman iki tane böyle yazılar hazırladım. Bakalım neler anlatmışız. Bir yandan da makyaj yapacağım. Bir yandan da bunları anlatmaya başlıyorum. Şimdi ne yapalım? Her başarını küçümseyen arkadaş tipinden bahsediyoruz. Böyle arkadaşlar ne yapar? Hiçbir şekilde seni alenen kötülemiyor. Bugün makyaj altı bazı kullanmayacağım. Öyle benim çok arkadaşım öyle vardı. Böyle sürekli sen ezikmişsin gibi davranıyor. Niye? Niye öyle davranıyorlar bakalım. Her hedeften sen bir hedeften bahsediyorsun, bir başarından bahsediyorsun. Ha. Yani bunların amacı ne biliyor musun? Ya böyle insanların tek amacı seni kötü hissettirmeye çalışmak. Çünkü yapamıyor. Kendisi yapamıyor. Mesela bir üniversiteye gidiyorsun, bir liseye gidiyorsun, bir şey yapıyorsun. Ki arkadaşlar şimdi ben mesela düşünüyorum şu an bireyselim. Tamam mı? Bu normalde far fırçası da. Blush, brush diyor. Ne diyor kız? Evet, göz için de. Ben bunu bugün kapatıcı fırçası olarak kullanacağım mecbur. Çünkü süngerim yok an itibariyle. Öyle yani siz okuldasınız mesela, üniversitedesin. Üniversitedesin mesela. Mecbur yani yüz yüze bakmak zorunda kalıyorsun. Böyle olunca da ne oluyor bu sefer? Böyle insanları her gün görmek zorunda. Ay iğrenç. Zaten okul iğrenç. Nefro ya üf, okullardan gerçekten. Ay, her gün onları görmek zorunda olmak o kadar iğrenç bir durum ki. Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Çok kötü duruyor ya bu. Hah, şu birazcık sabitlemeden şey yapayım. Çok çok kuru bu. Aşırı kuru. İlk defa kullanıyorum böyle bir fırça. Genellikle hep süngerle dağıtıyordum. Hala bana TikTok'tan mesaj geliyor. Diyor ki şu an canlı yayın açın. Böyle insanlardan uzak duruyorsun. Yani ne gerek var böyle insanlarla muhatap olmaya. Zamanla zaten sen de hiçbir şeyini anlatmıyorsun böyle insanlara. Zaten başarınızda kimseye bahsetmemeniz gerekiyor. O da ayrı bir mesele şimdi. Burada daha rahatım bu arada. Diğerinde hiç rahat değildim. Bir de bir arkadaş tipi daha var. Sır saklayamayan. Bunlara biz 7 kocalı hürmüz diyoruz. Çünkü hiçbir şey saklayamayan o kadar çok arkadaş var ki, o kadar ikiyüzlüler ki. Yemin ederim. Şimdi kalanını buraya şey yapıyoruz. O kadar ikiyüzlüler ki arkadaşlar ben makyaj yapma için bir profesyonel değilim. Tırnaklarımın bu haline de bakarsanız eğer ki ben bir oje sürmüştüm. Bir boyaya dokundum bir de aynı zamanda. O boyanın uçları buraları mahvetti. Yani kirli olduğu için değil, bir türlü temizleyemiyorum. Tırnaklarımı uzatmaya çalışıyorum. Bak sana verebileceğim bir tavsiye şudur.
Telefon geldi bu arada. Hiçbir zaman çok önemli sırlarını, bir problemin olur, bir şey yaşarsın birisiyle, bir şey olur falan. Bunları kimseye anlatma. Bunlar senin özelin. Anladın mı? İnsanlar bunu senden almak için bütün spuluklarından bahsederler ki sen onu onlara söyle diye. Bugün o kadar çirkin duruyor ki şu makyajım o kadar kötü ki gerçekten algılayamıyorum bitches. Anlamadım niye böyle şey. Anlatmayacaksın. Bir halt mı yedin? Anlatma kız. İlla anlatacaksın, illa diyeceksin ben bunu yaptım. Ne gerek var böyle şeylere? Yani paylaşma. Çünkü sen bir bakarsın ki senin o sırrın başkasında, mesela diyelim ki sen Ahmet'le sevgiliydin değil mi? Ahmet'le aranızda bir şey geçti. Mehmet'le, Mustafa'yla. Mustafa'yla aranda bir şey geçiyor. Sen gidiyorsun ki kime söylüyorsun? Şimdi kız ismi verip de onları da şey yapmak istemiyorum. Diyelim ki sen gittin anlattın kıza. Kız diyor ki herkese, kanka bir şey söyleyeceğim ama aramızda kalsın. Nedir kanka? Ya bak ben biliyor musun, ben Hazel'le ilgili çok iyi bir dedikodu biliyorum. Neyse gidiyor ona diyor ki Hazel şununla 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 şöyle yaptı. İftira. İftira atıyorlar mesela, anladın mı? Sen ne yapıyorsun? Böyle bir şeyin ortaya çıktıysa full inkar, hep inkar, her zaman inkar. Her zaman inkar. Hiçbir şeyini kimseye söylemek zorunda değilsin canım yani. Bir tek özel şeyleri ortaya çıkan sen değilsin. Çünkü herkesin başına gelmiştir illaki. Ve bunlar ne diyor biliyor musun? Ortaya çıkınca da kız öyle yüzsüzler ki. Kanka bir şey söyleyeceğim. Ben bunu kötü niyetle söylemedim. Direkt sen bunu kötü niyetle söylemedin. Niye söyledin o zaman? Sorarlar yani insana. Aa, aslında bak kamerada çok kötü görünüyormuş. Cildim cidden şu an kötü durmuyor. Bak ciddiyim bu arada, şu an kötü durmuyor aynada baktığımda. Bu ışık aşırı kötü. Kız ne oluyor, bu ışık niye bu kadar kötü ya? Aa. Neyse. %10 şarjım kalmış zaten. Şimdi başka örneklerden devam edelim. Bak bunları ben şimdi böyle şakayla karışık anlatıyorum ama bunlar önemli şeyler canım. Akıllı ol. Anana babana bir şeylerini götürüp gösterirler. Görürsün. İşi düşünce yazan insanlar. Bak böyle insanlar çok var. Çevremizde de çok var. Benim de çevremde çok var. Aşkım bak bazı insanlar vardır seni gece kulübüne gitmek için yanında tutar. Bazısı kafeye gider, kafeden sıkıldığı için. Bu arada bu dünün rujuydu. Bazısı var canı sıkılıyor, kafeye gitmek istiyor. Seni kafeye yani götürmek için yanında tutuyor. Arkadaş değil ki ya, böyle insanlardan uzak durun. Hiçbir şekilde böyle insanları umursamayın. Bakın rica ediyorum ya.
Bak benim mesela çok değer verdiğim bir arkadaşım var, Çınar. Evet, Çınar'la eskiden biz kavga ederdik falan filan ama hani mesela şu an Çınar'la iyiyiz ve birbirimizi gerçekten anlayabiliyoruz ve gerçekten birbirimizin her şeyini biliyoruz yıllardır. Evet, çok birbirimize karşı kavgalarımız oldu, bir şeylerimiz oldu. Neler neler yani, Çınar bana neler neler yaptı. Gerçekten hani benim mesela sinirimi o çekti. Ben onun bir şeylerini çektim ama biz birbirimize gerçekten değer veriyoruz. Anladınız mı? Böyle bir arkadaşlık bulabilirsiniz gerçekten. Hani bu şans senin elinde olan bir şey. Sen kötü insanlarla takılırsan iyi insanların varlığını hiçbir zaman göremeyeceksin, hayatımın anlamı. Böyle insandan uzak dur. Hadi engel. Hadi hadi lan. Engelle şunu. Ne işin var senin öyle dollazlarla böyle? Ay beş para etmez insanlarla niye gezip tozuyorsunuz ki? Anlamıyorum. Vallahi seni anlamıyorum. Bacım ay yalnız kal. Amerika'dayım, yalnızım. Yalnızım ben. Şu an burada adam akıllı çok arkadaşım yok. İki tane böyle çok değer verdiğim arkadaşım var ama onlar da belli bir süreden sonra zaten Türkiye'ye dönecekler. Yok yani, yine yalnızım totalde, yine ölmezsin. Ölmüyorsun. Ay sinir ediyor bunlar beni. Kız ölmüyorsun ayol. Arkadaşın yoksa yoktur. Olabilir yani böyle şeyler. Şimdi aldık bu fırçayı. Ben bu fırçayla 10 tane renk şimdi karıştıracağım birbirine. Şimdi biz zaten buraya kapatıcı sürmüştük, tamam mı? Kapatıcının altına baz sürmedik. Bir yandan da bana arkadaşlarım bir şeyler gönderiyorlar. Heh. Arkadaşlık kurmayın yani, kendinizi kullandırtmayın. Çünkü niye sürekli bir şeyler, bak ben size bir örnek vereyim. Burada bir arkadaşımız vardı. Yani böyle kendi işi düşünce her şeyi yapar. Her zaman size mesaj atıyor mesela böyle insanlar bir de kendileriyle sizin aranızdaki bağlantıyı da kopartmıyor. E kardeşim gitsene ya. Kopartmıyor mesela. Çocuk ya da kız diyor ki ben bunu bir kenarda tutayım. Haftada mesela birkaç gün size yazar. Arayı çok soğutmamaya çalışır. Ama aslında sadece sizi kullanmak istiyor. Mesela bir işi vardır, bir işi düşer, bir yere gidecek, arkadaşı yoktur, bir şey olur. Son dakika golü dahil edildiğiniz hiçbir arkadaşlık grubuna gitmeyin, hiçbir yere gitmeyin. Bak bir de değer gördüğünü hissetmek istiyorsan, eğer ki değerli miyim, değil miyim ben bu arkadaşlık grubunda demek istiyorsan şunu yapacaksın, hayatımın anlamı. Bir plan yaptıklarında canım ben gelemeyeceğim de bakayım ne diyorlar. Eğer ki he canım tamam gelemiyorsan sıkıntı yok yani başka zaman buluşuruz diyorlarsa seni gerçekten istemiyorlar. Ayıp olmasın diye sana mesaj atmışlar ki burada ben Amerika'da bunu yaptım ki gördüm yani. Ondan dolayı öyle bir arkadaşlıkta hiçbir şekilde. Hadi. Hadi. Maymunlar size.
Evet, kendini kullandırtma diyoruz yani. Tamam mı? Çünkü sen buluşmak istediğinde, bir şey yapmak istediğinde onlar hep meşgul olur genellikle. Seni insanlarla kıyaslayan insanlar var bir de. Bu arkadaşlık grubu, bu arkadaşlar, bunlar çok pislikler ya. Böyle insanlardan da nefro yani. Gerçekten. Sürekli kendisi yapamıyor ya. Mesela güzelsin, kendisi çirkin ya. Başka bir arkadaşı senden güzel görüyor. Sen mesela bir fakülteye, bir yere gidiyorsun, bir şey kazandın, iyi bir işe girdin. Ay işte diğeri senden daha iyi yapıyor. Ya sen şanslıydın işte ondan dolayı böyle oldu falan filan yapıyorlar sürekli. Yani arkadaşlıkta bakıldığı zaman neden bir yarış içinde olasın ki arkadaşlarınla? Neden yani? Valla bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben çok akıllandım artık yani böyle konulardan dolayı. Ya birileri bana kötü geliyorsa bay bay, hadi Allah'a emanet. Ama şimdi sizin birçoğunuz, ben biliyorum ki bu YouTube videolarımı izleyen birçok kişi genellikle okula gidenler, işte ya üniversiteye ya da liseye gidenler. Ondan dolayı bazı kişilerle mecbur aynı ortamlarda bulunmak zorunda kalıyorsun. Ama insanlara yapacağın en iyi şey onları görmezden gelmek. Birini görmezden gelirsen sana çok sataşmaz, umursamazsan. Hiç görmezden geleceksin. Yeri geldiğinde kendini savunacaksın. Sen kendini ezdirirsen her zaman insanlar seni ezer. Ama inan ki bana, sen kendine odaklanırsan, derslerine, işte bir şeylerine ya da hayatına odaklanırsan, onları da hayatından çıkarttığın zaman hiçbir sorun olmuyor. Bakın şu an mesela benim hiçbir derdim yok. Yani bundan 2 hafta önce mesela bir arkadaşımla küstüm. Niye? Başka bir arkadaşı tanıştırmışım, gidip benden habersiz buluştukları için. Olmaz. Nasıl? Benden habersiz buluşmuşlar. Buluşabilirsin, hayatının anlamı ama benden ısrarla gizlemeye çalışıyorlar. Mesela gece kulübüne gideceğiz. Israrla beraber olmadıklarını ima etmeye çalışıp ya işte başka bir arkadaşımız aradı da beni ayrı aramış, onu ayrı aramış. Arkadaşım söyleyebilirsin beraber dışarı çıktığını. Kimse kimsenin kafasını kesmiyor. Sinir olduğum konu bu. Çünkü bugün bu gizleniyorsa yarın başka önemli bir şey gizlenir ve yine sana söylenmez. Ne gerek var? Söyleyebilirsin yani ne olduğunu. Kimse kimsenin kafasını kesmiyor. Anladın mı? Israrla gizlemeye çalıştılar. Israrla yani. İşte beni ayrı aramış, onu ayrı aramış. İşte şudur budur, şurada işimiz var, burada işimiz var. En son denedim. Dedim ki ben gelemeyeceğim dedim. Bu arada bu NYX'in çok iyi kalıyor yani. Yemek falan yerseniz de kalıyor. Denedim, dedim ki ben gelemeyeceğim. Ben gelemeyeceğim dediğim zaman ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Aa, tamam canım o zaman başka gün yaparız falan filan. Sabahına mesaj attım. Ben böyle iki yüzlülükleri sevmiyorum. Bir arkadaşım varsa gerçekten değer verdiğim için ondan da aynı şekilde değeri görmek isterim. Arkamdan bir iş çevrilmesin. Bir şey varsa söylenebilir ama kalkıp da ısrarla bir şeyleri gizlemeye çalışmasınlar sanki biz insanların kafasını kesiyormuşuz gibi. Anladınız mı? Yani böyle Yamuk oldu. Allah kahretsin. Ay yamuk oldu. Yamuk oldu, yamuk oldu. Gerek yok böyle şeylere. Aklını başına topla. Uzak dur. Ay yalnız kal. Ölmezsin ya. Fotoğraf mı çekmek istiyorsun dışarıda? Bak benim yaptığımı yap. Bir tane bant al her zaman yanına. Benim hep öyledir. Bandım yanımdadır mesela. Ben bir yerde fotoğraf çekmek istediğim zaman orada bir direk bulurum, bir şey bulurum, şunu bulurum, bunu bulurum. Telefonumu sabitlerim, oraya yapıştırırım. 3 saniye geri sayımı başlatırım. Videomu da çekerim, fotoğrafımı da çekerim, canlı yayınımı da yaparım, onu da yaparım, bunu da yaparım. Yapabilirsin aşkım. Kimseye muhtaç değilsin. Ama işte ben yalnız kalmayayım, şöyle olmasın. Ya canım bak, evet herkes bir arkadaşlık kurmak ister. Herkes gerçekten herkesin böyle özendiği bir arkadaşlık kurmak ister ama böyle değil yani. Kız bugün çok karışık oldu. Allah kahretmesin. Ya ben bu çok yamuk oldu. Neyse ben bunu videodan sonra düzeltirim. Bir rimel sürelim ya. Ay bu arada ben highlight kullanmayı da unuttum. Ay, video çok karışık ya. Şunu... Aa. Aa. Benim diğer fırçam nerede? Benim alışveriş yapmam lazım ya. Aa, yokmuş, neyse yapacak bir şey yok. Şimdi bu highlighter'ı birazcık hafif buraya sürelim. Tamam mı? Hafif buraya sürelim. Şimdi bunu ayna niyetine kullanıyorum. Ben videoyu kapatıyorum. Benim videom bu kadardı. Beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Makyajımın son haliyle birazdan geleceğim. Tamam mı? De haydi okur be. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyenleri nasıl anlayacağım biliyor musun? Bugün karne günüydü ve okula gidiyor musun? Gitmiyor musun? Bunu yorumlarda yaz. Eğer ki gitmiyorsan karne almamışsındır. Ama eğer ki gittiysen bugün karnen nasıl? Hadi söyle bakayım. Hangi hoca sana kafayı taktı? Anlat. Anlat, anlayacağım o zaman. Eğer ki bu videoyu sonuna kadar izlememişlerse zaten karneden bahsetmeyeceklerdir. Ondan dolayı videom bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla böyle içerikler çekmek istiyorum. Şu an makyajımın bu kadar kötü olduğuna odaklanmayın. Gerçekten gerçek hayatta şu an daha güzel duruyor. Bu arada rujumu da düzeltmedim. Düzeltmeyi de planlamıyorum.
Bir günde yamuk olsun, bir şey olmaz. Dünya o kadar da önemseyebileceğimiz bir yer değil çünkü. Ölümlü dünya, ölüm. Bu kadın son hali bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsindir. Umarım sana yardımcı olur çünkü tehlikeli insanlardan uzak durman gerekiyor. Kendine çok dikkat et. İyi olursan her şey çok iyi olur. Evine de notlar yazmayı ve iyi dilek notlarını yazmayı unutma. Çünkü benim her zaman notlarım falan vardır. De haydi oğur be. Kendine dikkat et. Çok yaramazlık yapma. Milletin çocuklarına karışma. Makyajıma çok odaklanma. O birazdan her şey uçar gider. Dünya daha güzel bir hale gelecektir her zaman. De haydi.